Hayırdır?
Anket yapıyoruz da sokak röportajı.
He.
O yüzden dedim vatandaşın Cumhur...
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ha neden Kılıçdaroğlu? yirmi bir yıl, yirmi beş yıldır ne yaptı? Afganlı benden iyi geçiniyor, Suriyeli benden iyi geçiniyor. Ben bir gaziyim, gazi. Anladın mı? Emekli bir gaziyim, polisim ben. Nedir bu? Yol geçen hanım burası. Biz bu vatanı nasıl kurtardık bunu bilir misin? Dünyada ilk devleti kuran bir milletin evlatları iki tane teröriste teslim olduk. Öyle Allah'la Muhammed'le bu iş yürümüyor. O ayetleri gelsin bir açık, tarafsız bir kanalda bir tartışalım. Anlatabildim mi? Ha diyeceksin ötekiler çok mu iyi? Hayır. Kimse peygamber de değildir. Ama benim önce atam, sonra dinim, benim dinim Adem'le başladı. Allah'ın nurundan yaratmış olduğu her zaman peygamberini getirip getirip araba dayıyorlar. Ha bunlar mı? Ne bu ya? Bu ne? Ben asgari ücretin üç katı maaş alırken şu anda asgari ücretin altına düştüm. Nereye gidiyor bu? Ben niye iki tane keleş mermisi yedim Kızıl, Kızıltepe'de de geldim buraya? He? on beş yerden maaş